Saygıdeğer Kahramanmaraşlı hemşehrilerim, bir Ramazan-ı Şerif'i daha geride bırakıyoruz. Bu Ramazan-ı Şerif hepimiz için, dünyadaki bütün Müslümanlar için biraz mahzun geçti. Çünkü biz müminler, Müslümanlar Ramazan-ı Şerif'te taat, ibadet, teravih ve tabii camilerimizin açık olması, bunlar bizi daha da mutlu kılan ve ibadet ayı olan, rahmet ve merhamet ayı olan Ramazan-ı Şerif'i kullukla idrak etmemiz için her birimizi mutlu ve mesut kılan hususlardı. Ama bu sene bütün dünyanın yaşadığı bu salgınla birlikte Kabe mahzun, camiler mahzun, müminler mahzun kaldı. İbadetlerimizi evlerimizde yaptık, teravihlerimizi evlerimizde kıldık. Ve bütün dünya zor bir e, sınamadan geçti. Bütün dünya şu anda zor bir sınavdan, bir salgın sınavından, bir salgın musibetinden geçiyor. Ülke olarak bu küresel salgında çok iyi bir sınav verdik. Sağlık sistemimiz, bilişim altyapımız, üretim yeteneğimiz her alanda, her anlamda çok başarılı bir salgınla mücadele süreci yaşadık. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daha da pekiştirsin. Bu millet büyük bir millettir. Bu millet aziz bir millettir. Bu millet arif bir millettir. Bu millet zorluğu bilir. Bu millet meşakkati bilir. O yüzden dayanışmayı, paylaşmayı da bilir. Zaten Ramazan ayı da paylaşma, dayanışma, merhamet, birlik, beraberlik ayı değil midir? Şimdi bayrama kavuşuyoruz. Rabbim her birimizin bayramını bayram etsin. Rabbim ağız tadıyla bizleri sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde nice bayramlara eriştirsin. Rabbim bizleri sizlere hizmetkar kılmaya ve sizlere hizmetkar olmaya bizleri layık etsin. Bayramınız bayram olsun.